Yarışın liderliğini iki numaralı Bay Zengin yapmayı sürdürüyor. Bay Zengin'den bir boy kadar gerideydi. Şimdi yanına kadar geldi üç numaralı Şevaloğlu. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Muslican var. Muslican'ın dışında bir numaralı Yunus Şah dördüncülükte. Yunus Şah'ın yarım boy kadar gerisinde altı numaralı Nesli Nur. Ortada yarım boy geride beş numaralı Papel sırasıyla Safkanlar son sekiz yüz metreye giriyor. iki numaralı Bay Zengin tekrar bir buçuk boya kadar çıkardı farkı. Yine ikincilikte üç numaralı Şevaloğlu. Şevaloğlu'nun iki boy gerisinde üçüncülükte bir numaralı Yunus Şah kendine yer bulurken dördüncülükte kaldı beş numaralı Papel. dört boy geride altı numaralı Nesli Nur içinde de dört numaralı Muslican sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye giriyor. iki numaralı Bay Zengin üç boy farklı önde. İkincilikte üç numaralı Şevaloğlu. beş boy kadar geride bir numaralı Yunus Şah. Onun yanında beş numaralı Papel sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. iki numaralı Bay Zengin üç boy farkla lider. İkincilikte üç numaralı Şevaloğlu var ki mücadelede bu ikisi arasında geçecek gibi. Diğerleri on boy geride kaldılar. iki numaralı Bay Zengin dört boy farkla son iki yüz metreye lider giriyor. İkincilikte üç numaralı Şevaloğlu var. İkisi arasındaki mücadelede de Bay Zengin çok avantajlı. Son yüze beş boy önde giriyor. iki numaralı Bay Zengin çıkışla birlikte aldığı liderlikle fotoya da lider uzanıyor. iki numaralı Bay Zengin kazanıyor. üç numaralı Şevaloğlu yarışı ikinci olarak bitirdi. Üçüncülüğü şimdi beş numaralı Papel elde etti. Dördüncülük bir numaralı Yunus Şah'ın, beşincilik ise altı numaralı Nesli Nur'un oldu. iki numaralı Bay Zengin Umut Demir'le kazandı.
Sinirlerim var ha. Var ya ayağa kalkıyor ha.